Biz daha önceden bünyesindeydik Osmangazi Elektriğin. Bizi bir gecede getirdiler müteahhit firmaya. Müteahhit firmayla kendi aralarında bir sözleşme yapmışlar. İhaleyi uzatıyorlar. Zorlu elektrik. Devamlı uzatıyor. Bize hiçbir şey danışılmıyor. Affedersin, bize koyun muamelesi yapılıyor. Maaş konusunda da kendi içeride bünyesindeki çalıştırdıklarının hemen hemen yarısını alıyoruz. Şartlarımız ağır. Onlar cumartesi pazar çalışmıyor. Biz cumartesileri de çalışıyoruz. 2 yıldır yıllık izinlerimizi kullanamıyoruz. Kullanmak istiyoruz. Mazeretlerimiz de oluyor. Kullandırtmıyorlar. Personelin az olduğundan, işte işlerin yetişmediğinden dolayı normalde kanunen izin hakkımız var. Onun dışında pazarları full çalıştırıyordular. Bir pazar çalıştırıp bir pazar. Yani 30 günde 28 gün çalıştırıyordular bizi son 6 ay. Biz istemeye istemeye çalışıyorduk.
Asgari ücret maaş alıyorduk.
Kanunen pazar mesaisinin 2,5 katı verilmesi gerekirken bunlar normal gün maaşıyla veriyordular. Yani normal çalıştığımız gün maaşıyla veriyordular. Ya şartlar kötü, maaşlar düşük. Yani elemanlar arası bir ayrım var. İçeriyle dışarı, müteahhit adamıysan affedersin dışarıdaki köpeksin muamelesi yapılıyor. Yani biz başka ülkeden gelmedik. Biz de bu ülkenin insanıyız. Yani birileri normal şartları düzgünse bizim niye böyle? Yani müteahhit firmaya veriliyoruz. Müteahhit firma konuşuyoruz, hiçbir şey elde edemiyoruz. Gidiyoruz zorla elektriğe, hiçbir şey elde edemiyoruz. Ya şartlarımızın düzelmesini istiyoruz.
Evet, şartlarımız kötü. Bu maaşla geçinemiyoruz gerçekten. 7 yıldır çalışıyorum ben burada. Ve karşımızda muhatap bulamıyoruz. Osmangazi mi olduğumuz, Zorlu mu olduğumuz, Körfez'in mi olduğumuz belli değil.
Mesela ben devletin elindeyken de çalıştım. Biz prim hesabı çalışırdık. Mesela asgari ücretin iki katı maaş alırdık. Şu anda biz asgari ücret alıyoruz. Yani ben 20 senelik elemanım şurada. Yani daha az alıyorum ben şu anda. Eski şartlara göre.
Şartlarımız ağır. İstediğimiz maaş verilmiyor bize. Bizim şu an asgari ücretin üstünde alıyoruz. Şartlarımızın falan düzelmesini 6000 TL maaş istiyoruz. Hepimizin ortak fikri bu şekilde. Bir de yemek parası, artı yemek parası. Artı şartlarımızın da düzelmesini istiyoruz. Hatta gerekirse bizi taşerondan alınsın. Biz taşerona geçtik. Hiçbir şart verilmiyor, hiçbir şey verilmiyor. Zorlu'daydık. Zorlu'dan alındık. Müteahhit firmaya verildik.